Hoş geldiniz Değişikler kanalımıza. Ben Değişik Bir.
Hello. Ben Değişik 2.
Ne yapıyoruz bugün Onat Bey?
Bugün dizi incelemesi yapıyoruz.
Dizilerdeki couple'ların incelemesi dersek daha doğru olur.
Lütfen. Çok daha doğru olur.
Biz dedik ki madem ilişki kanalıyız dedik. Her şeyin ilişkisinin canı cıncığını çıkaralım dedik be.
Madem dizi seviyorsunuz dedik. Madem mukbang seviyorsunuz dedik. Bunların hepsini bir kutuda birleştirdik sizin için.
Bu hafta da Berlin'i bitirmiştik.
Karizmatik lider.
La Casa'yı izleme sebebim de benim öldüğünde mahvolmuştum.
Ve Berlin sırf bunun için bekliyorduk abi. Spin-off dediğim bunun için var ya. Heyecan yaratır ya.
Doğru.
Bugün Berlin'deki çiftleri inceleyeceğiz sizin için.
Ki gerçekten de çok değişik çift dinamikleri olan bir dizi yani. Bir de Onat Bey'e haşhaşlı kek yaptım.
Ay teşekkür ederim.
Çünkü Onat Bey benden haşhaşlı kek istedi. Yani ne zannediyordunuz, adam değişik mozaik kek mi isteyecekti? Kro gibi haşhaşlı kek istiyor adam, vizyoner.
Çünkü 32 senedir haşhaş yemeyip 30. senemde haşhaşla kavuştum. Aa çok iyi.
Afiyet olacak inşallah. Bunu açıklamak isterim, bunun sebebini. Ben haşhaşlı keki eşim için yaptım ama hiç sevmedim.
Neymiş? Hı. Çünkü gıcık bir insansın.
Özür dilerim. Kendime bir tane kakaolu çikolatlı cupcake aldım. Özür dilerim.
Arıza. Arıza.
Özür dilerim. Çayınızı kahvenizi aldıysanız o zaman ne yapıyorsunuz o zaman?
Piu. Pikitu.
O zaman abone oluyorsunuz. Çayınızı kahvenizin dumanı bitmeden herkes önce videoyu durdurup kanala abone olup beğene tıklarsa.
Aynen.
Önce bir iki cümle sizden bir dizi yorumu alayım yine de couple'lara geçmeden. Hani böyle Berlin'i nasıl buldunuz?
Ya La Casa şöyle tadı damağımızda kalmıştı.
Evet.
Bir de böyle eksik bitmiş, anladın mı? Hani bir soygun olsun da biz de abi onlara eşlik edelim.
Evet.
Öyle bir kıvamdaydı. O yüzden o açtım biraz bence doldurdu Berlin ya.
Doldurdu diyor. Ya biz soygun filmlerini seviyoruz aslında Onat'la, böyle işte çeteler kazansın, polisler ağlasın falan. Biz filmlerde öyle şeyleri seviyoruz. La Casa'dan filmlerde.
Filmlerde.
La Casa'dan beri de yani benim de böyle hani tatmin olduğum bir soygun şeyi izleyememiştim gerçekten.
Evet.
O yüzden ama yine de yani yok muydu bir sürü mantık hatası da derim.
Berlin'in karizmatikliği.
Aşık olunacak erkek profilidir. Yanlış anlama.
Aynen.
Yanlış anlama.
Tek bakışıyla resmen deliyor geçiyor. Ve şey, adamda şey var bakışında. Ben soygun adamıyım.
Hı hı.
Ben zeki ve kurnaz bir adamım. Bütün zekamı bunun üzerine kullanacağım.
Ben üzülmem üzerim.
Heh, böyle yürüyüp arkasından bombalar patlayacak adam türü yani.
Şeye karar veremiyorum ama. Narsist mi değil mi? Ay, arada gidip geliyorum ben.
Böyle insanların narsist olmama olayı yok yani.
Yok, doğru. Şimdi Berlin'imiz bu dizide yani soygunu üstüne atacakları adamın karısına, yani evini gizledikleri evdeki kadına birden aşık oluyor. Çünkü ilgi delisi.
Çünkü Netflix diyorsak aşık olmamız gerekiyor.
Aşık adam.
Yetiyor mu? Yetmiyor. Sonra diğeri de aşık oluyor.
Yetmiyor.
Sonra diğeri de aşık oluyor.
Bok var affedersin. Soyguna mı geldik? Burada evlilik, izdivaç programına mı geldik? Belli değil. Neyse bize de video içeriği çıktı.
Kaç çiftimiz var Aslı?
4 çiftimiz var hocam.
Bir.
Berlin, Camelia.
Kamil. Kamil, Kamil. Öyle deyince daha seksi.
Camille. Camille.
2.
2. Bruce ve Kayla.
Benim favorim, haberin olsun.
Benim de favori çiftimdi bu.
3.
Cameron, Roy.
Oy.
Roy.
Oş. 4.
Ya 4'te de Damien var ama Damien'a olayları karışık anlatacağım. Onun iki akslı bir hikayesi var böyle bir yanarlı dönerli falan. O zaman ilk çiftimize giriş yapalım.
Hı hı.
Camille ve Berlin.
Abi Camille güzel değil. Tatlı değil.
<laughs>
Seksi değil ama seksi olması için bayağı kasmışlar yani. Böyle onu poposunun arasına girsin, dans etsin, içki içsin ve biz onu dikizleyelim. Ancak o şekilde seksi gösterebilmişler. O sahneden sonra da hiçbir yerde seksi değil kadın ya.
Gerçekten seksi olan bir oyuncu seçselerdi de bu oyuncuya bu kadar eziyet etmeselerdi daha mantıklı değil miydi?
Aynen. Kasmasalardı hocam ya, yönetmenim ya, kasmayın ya.
Tokyo tipi birini koy oraya mesela.
Mesela. Hı.
Tokyo için mesela ne evler yanar ne yuvalar söner yani inandırıcı olur.
Ya o yüzden Berlin'in yanında sönük kaldığı için Berlin'in yıldızı daha çok parlamış.
Doğru. Yani şey diyorsun mesela Berlin bu kız Berlin'e düşük yani.
Hı hı.
Berlin bu kıza fazla diyorsun yani böyle.
Kesinlikle.
2 numara büyük diyorsun karizma olarak.
Belki de onun heyecanını seviyoruz. Her an Berlin başka birine de gidebilir. Belki bunun heyecanı da vardır.
O da olabilir. Ben zaten şeyde hep kararsız kaldım. Yani bütün dizi boyunca, bütün sezon boyunca Camille bir noktada tükenecek mi?
Evet.
Berlin'in öylesine bir ilişkisi miydi? Acaba aşk gibi bir durum yok ama Berlin o kadar aşkı önemsediği cümlelerle var oldu ki bütün dizi boyunca.
Ya bayağı romantik boydu ya. Bu kadar romantik olunur mu ya?
Evet. Beklemiyordum bu kadar romantik olmasını açık söylemek gerekirse.
Ben de beklemiyordum. Değil mi? Ya bağlanmaması lazımdı. O peşinden kızlar koşar okey ama senin oraya o kadar gitmemen lazım.
Evet. Ağlamaması falan lazımdı.
Çok enteresan. Niye böyle bir şey yaptılar acaba?
Ben böyle bayağı hani böyle bir gençlik rüzgarı, heyecan yaşayıp hayatına devam edecek zannettim.
<coughs> Evet.
Hayatının aşkı muamelesi yaptılar. Orada
Acaba şey mi? La Casa'daki romantik tarafı oynuyor diyor biraz daha. Yani o geldiğinde romantik müzikler çalıyordu. Ağzında gül falan vardı. Böyle bir
Şimdi La Casa defterini açtıysanız bir soru sormam gerekir. Ben La Casa...
diğer karakterler nerede?
Evet, o da var da Berlin La Casa'da birazcık biseksüel hatta gay tarafı daha ağır basan biri olarak verilmedi mi bize?
Bence gerçekte de öyle. Adamın her bakışı direkt gay bakışı ya.
Evet. Evet, evet.
Buram buram diyor ki sinyal veriyor sana ve aynen.
Gay radarıma takıldı benim yani.
Ona gaydar deniyormuş değil mi?
Evet galiba.
Geçen bir takipçimiz yazdı. Gaydarıma göre dedi bizden birileri dedi falan filan dedi falan.
Öğretti.
Neyse devamlı söylemiyorum.
Yani belki de o yüzden Camille'le olan muhabbetine çok şey olamadık.
Adapte olamam. Aynen.
Adapte olamadık yani. Bilmiyorum. Beden dili olsun şey olsun hani yaklaşımı falan. Bilmiyorum.
Sanki Camille'de de beni arzuluyormuş gibiydi.
Ha evet doğru. Doğru.
Bir de ana karakter abi ya. Yani sizin
Evet. Mevzu onların üzerinden dönüyor. Aldatmalar, boşanmalar bir şeyler.
spoiler olmasın ama son olay dışında o aşk şeyleri soyguna çok müdahale etmesi gerekiyordu. Yani her aşık olduğunda soygunda bir aksilik olması gerekiyordu.
Evet. Evet.
Her şey o kadar yolunda gitti ki iki tarafta da. Soygun da çok yolunda, aşk da çok yolunda.
Evet.
Öyle şey olur mu oğlum?
Kadının boşanma süreci de çok hızlı oldu.
Evet.
Spoiler, özür dilerim. Kadın boşanma süreci çok hızlı oldu. Adamın hemen foyaları ortaya çıktı. Berlin o foyaları biliyordu da niye kullanmadı? Mesela.
Mesela.
Bu çift için nasıl bir son hayal etmiştim? Orada ben hiç hayal ettiğim sonu bulamadım da o yüzden soruyorum.
Evet ya birbirlerine sürekli kavuşmaları ve şey değil de kullanılacak.
Heh yaşa.
Üçüncü adam olacak ve ayrılacaklar ve o anda Berlin'de kendi kullandığını hissedip diğerleriyle bir bağ kuracak gibi hissetmiştim.
Yaşa. %100 böyle ummuştum. Bana kalırsa böyle olsaydı da daha kaliteli olurdu.
Değil mi?
Hani sanki arkadaşlarının değerini daha iyi anladı aşktan bir tekme yiyince gibi bir şey bekledim.
Evet. Evet. Ama aşkım öyle deme. Aşk. Çünkü en güzel şeydir her yerde egzajere. Aşk uğruna neler yapılır. Ben eski aşkını öyle mi zannediyorsun? Sen benim aşkımı kendin gibi mi zannediyorsun? Gibi kavgalar ediliyor. Yani aşkı böyle kocaman yaptılar ya.
Diziyi şey diye bitirdi adamlar. Aşk için yaşamadıktan sonra ne anlamı var?
Ne anlamı var?
Yuh!
Abi ya.
Siz o soygundan sonra arkadaşlarınızla sarılıp dostluğunuzu, kardeşliğinizi kutladınız. Bunların hiçbir anlamı yok.
Nerede o? Aynen. Biz orada niye yükseldik hocam? Madem öyle.
Her şey aşk mı? O zaman hepimizin bir tane couple olsun. Aşk için savaşalım. Bu dizinin konusu soygun Berlin Bey ya.
Bir de aşık, hepiniz aşıksınız. Mutlu değilsiniz. Ne? Bir daha, hadi bir daha soygun yapalım. Demek ki aşktan o kadar da tatmin olmuyorsunuz.
İlişki kanalınız var gibi yorumladım.
Ya ayıpsın karımla. Abone olanlar buraya bak.
Bu çifti toksiklikte en toksik couple bu.
En toksik bu abi.
Bu o en toksik couple.
Bu.
Bunları ayrılmasını istiyoruz. Bunlardan hiçbir cacık olmaz.
Bir de başta kadın hiç pas vermedi. Sonra bir anda pas verdi.
Evet.
Bir anda böyle açıldı vücudu. Al benim ol.
Kadının o şeyleri güzeldi ama ne işte geceleri böyle başka bir hayat yaşıyormuş gibi bohem bohem hareketler, hani sanki evli değilmiş gibi, işte yok bara gidiyor da biriyle.
Aa, evet. Evliliğinden kaçıyormuş hani ya orada.
He. Haşhaşlı kekimi değil çikolatalı keki yediğinizi seyircilerimiz bence fark etti.
Bir de
Ben bunu yapmıştım, dün uğraşmıştım. Bir daha da uğraşırım size bir şey yapmakla, evet. Bir de kadını çok evci verdiler bize. Yok köpekleri var, yok evli. Sonra birden gece dışarı çıkıyor. Donla plak şarkısı çalıp dans etmeler. Yani karakteri tam şey yapamadık biz. Belki de o yüzden Camille'le empati kuramadım ben. Bir öyle bir öyle Camille.
Kadın da karizmatik. Bara gidiyorsun, şarkı söylüyorsun, herkes seni alkışlıyor falan. Ben böyle izliyorum yani.
Karizma yok. Etkilenemiyorum. Aynen öyle. Ay.
Karizma ya vardır ya yoktur o zaman.
Bu çift 10 üzerinden 4.
4. Bye bye.
Öbür çiftimiz benim, bizim daha senin de öyle. Favori çiftimiz Bruce ve Kayla.
Uf.
Bir tarafta şımarık çapkın bir adam. Bir tarafta hayatında hiçbiriyle birlikte olmamış yazılımcı zeki bir kız.
Açılmamış bir kutu.
Nerd, nerd diyelim, nerd. Bu çiftin uyumu şaka mı? Benim bu kraliçelik şaka mı?
Müthiş. Yani evet, asla bir araya gelmeyecek.
Dünyanın en uyumsuz çifti.
Yani şöyle olur filmlerde.
Evet.
Kız adamdan hoşlanır, böyle bakar, yapar, güler gider.
Evet.
Asla bir araya gelemezler.
Abi şaka mı? Bence en iyi çifti bu arada.
Evet. Neden biliyor musun? Bunun gerilimi vardı. Biz bunu biliyorduk. Böyle karakterlerin hiç var olduğunu ve birbirine uzak olduğunu ama soygundan dolayı ve işte otelde geçtiği için sürekli aynı odada kalmak zorunda kaldıkları için böyle bir bağ geliştirdiler.
Var olduğunu. Hı. Doğru.
Ve şey çok ilginç. Aşktaki en önemli şey burada. Öteki sende olmayan şey, adamda olmayan şey kızda var.
Hı hı.
Kızda olmayan şey adamda var.
Adamda var. Birbirlerini tamamlıyorlar.
Evet. Ve ona aşık oluyorlar.
Ve Senin şey dediğin çok doğru. Mesela normal bir hayat akışında bu insanlar plazada çalışsaydı asla birlikte olmazlardı. Ama işte kampa gittiler. Kızı yılan soktu. Yok efendim ölüm tehlikesi falan olunca
Kendi yetenekleriyle birbirini kurtardılar.
kurtardılar. Yani normal dışı hareketlerde o zaman daha kolay aşık oluyoruz diyebilir miyiz?
Evet.
Yani rutin dışı şeyler olduğu zaman insan duygularını daha yoğun yaşadığı için birine daha çabuk kapılıyor.
Kesinlikle. Mesela senin de yılan sokuyordu. Ben de dedim. Her yerine emçüklerim aşkım dedim.
Emcüklerim dedi.
Bunu paylaştılar.
Evet.
5 farklı sayfada.
Ya.
Hepsi 8-10 milyon izlendi. Şu an 50 milyondan fazla izlendi bizim yılan emçükleme videomuz.
Doğru. Yılan soktu mu emcüklenir. Bruce emcükleyecektin kızı. Boşu boşuna o kadar aksiyon oldu.
Onu bekledim değil mi? Emçüklemesini bekledim.
Ben çok bekledim emcüklemesini.
Ben de.
Bir de biliyorum falan deyince engerek bu dur bir dakika falan filan hareketlere girdi. Dedim
Çünkü Bruce'un alt dudağı da tam böyle emçükleyecek dudak yani.
Bruce çok yakışıklıydı ama Bruce da gay.
Yapıştıracak oraya. Instagram'larına gir bak. Hepsine baktım. Hepsi gay. Okey abi olsun ama bütün hetero ilişkilerinin hepsini gay oynaması tutarsızlık yaratıyor, anlıyor musun?
Sana bir şey söyleyeceğim. Bu bir tartışma konusu. Ben bu konuyu açarım.
Neymiş?
Sence bir oyuncu, gay bir oyuncu illa gay erkekleri mi oynamalı?
Hayır ama hepsi birden oynamamalı. Çünkü yani hissediyorsun. Abone.
Hala olmadılar gibi geliyor bana ama.
Yok yok bence oldular ya, bakayım.
Terbiyesizliğin alemi yok.
Bakayım.
Abone olalım. Olmayanları uyaralım.
Ya şöyle olsaydı, bir tane çift gay olsaydı işte Berlin'de bu adam olsaydı abi. Yapın bir tane madem aynen gay çift istiyorsun, yapın abi.
O zaman olurdu. Doğru. Doğru. Niye sürekli heteroya zorladınız madem bu insanların gay vibe'ı daha yüksek enerjisi?
Hı? Ya şöyle oluyor, oyunculukta okey. Bir yere geliyorlar yine okey. Çekim kuvveti mesela bu kızla bu adam okey. Ne yapıyorlar biliyor musun? Öpüşüyorlar. Kameraman ne yapıyor? Hemen kesiyor ya da uzaklaştırıyor. Çünkü öpüşürken evet inandırıcı değiller.
İnandırıcı değil. Yoksa Bruce'u oynayan çocuğun sevişme sahnesinin olmaması imkansızdı bu dizide. Neden olmadı? Bu yüzden olmadı. Bu çifte ben 10 üzerinden 7'im 8'im var yani.
Ben 8,5.
Bence en iyi çift. 8,5 mu diyorsun?
Hı hı.
Tamam ben 8 diyeyim o zaman.
Çünkü o kadar gerildiler, gerildiler. Sonra yine romantik başladılar.
Evet. Bir de ilk seksleri de daha softtu. Hani kız da böyle ilk defa deneyimliyordu falan ve oralar çok romantikti.
Olması gerektiği gibi.
Olması gerektiği gibi.
Uzun süre arkadaş kaldılar, vücutlarını tanıdılar, öpüştüler, yavaş yavaş ilerlediler.
Ve şey de inandırıcı oldu. Bruce'u başından beri böyle kadın delisi yansıtmadılar. Sadece saftirik ve biraz böyle mal bir çocuktu. O yüzden de o romantik aksa çabuk adapte olduk. Yoksa böyle başından beri sürekli fuck buddy'leri olan falan bir çocuk olsa birden o kadar aşık olması bana yine yalan gelirdi açıkçası.
Aynen. Ama yine de bir şüphelenmiyor musun? Six pack'li böyle şey bir adam.
Tabii.
Yani her an birine gidebilecekmiş imajı uyandırıyor ya.
Evet, doğru.
Ve six pack yapacak kadar vücuduna disiplin sevilmek isteyen bir adam.
Evet.
Dışarıya biraz fazla oynama potansiyeli var. Yakışıklı, seksi.
Kayla da gözlüklü bir nerd'e göre fazla libidosu yüksekti.
Evet. Gördün mü Instagram sayfasını?
Evet gördüm. Ay onları da söyleyelim mi? Buraya gerçek hali nedir ya? Reel imajını bırakıyorum.
<laughs> Asıl seksi olan. Ben bayıldım kıza.
Biz şok oldum ben.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi. Ve çok vamp, dişil enerjisi yüksek bir kadın.
Yani evet.
Helal biliyor.
Giyinmesini falan da biliyor.
Helal olsun, dizide acayip böyle eril bir tip oynuyor.
Çok iyi oynamış ama şeyini biliyordu yani.
Bravo.
İyi bir oyuncu, en iyi oyunculardan biri bence kız.
Bence de kız.
Onu anlıyorsun. O da realle ne kadar farklı oluyorsa o kadar iyiymiş gibi oluyor ya.
Aynen öyle. Devam ediyorum.
Üçüncü çiftimiz.
Dırıdırıdıdıdı.
Cameron ve Roy.
Roy.
Roy çok tatlıydı.
Aşırı iyidir Roy ya.
Çok tatlıydı. Ben en çok onu sevdim.
Aynen. Ben şeyleri seviyorum. Tezat şey. Roy sürekli böyle agresif ve çocukluğunda hapse bol bol girmiş bir imajı var.
He. Evet.
Suratına aynen.
Babası da şiddet uygulamış.
Onları da veriyorlar.
Annesi ölmüş falan.
Suratında da hep böyle var. Her an seni böyle satabilecek bir erkek imajı var.
Evet.
Ama romantik.
Evet, romantik. Çok tatlıydı Roy bence.
Kim geldi oğlum?
Hoş geldin canım.
Özgür geldi.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Selam baby.
Ayıptır ya.
Subscribe butonu Özgür Bey oldu
Özgür
<laughs>
be.
aynen geldiğinde.
Hoş geldiniz Özgür Bey.
Hoş bulduk efendim.
Teşekkürler.
Canım
Afiyetlerce.
Özgür, Berlin izledin mi?
sağ ol.
Aa,
Ne diyorsun?
İzledi mi?
Berlin mi yoksa bu bölüm?
Evet.
Evet. Berlin'deki couple'ları inceliyoruz.
Sevişme sahneleri konuşuldu mu?
Ay geliyor şimdi ya.
<laughs>
Şimdi.
Birazdan, birazdan.
Karakteriniz?
Bizim bir çiftimiz Kayla ile Bruce.
Gözlüklünün kaydığı.
He he he.
Benim de favorim.
Gözlüklünün kaydı diyor ya.
Lütfen bu soruya kadar sayarım Özgür.
Anında videonun kalitesi düştü. Kaydı maydı diyor ya. Cameron'ın bu geçmiş ilişkisinden getirdiği böyle bir acılı şeyi Roy'u böyle yara bandı yapacak zannettim. Ama aferin, gururlu kızmış, yapmadı.
Hı hı.
Önce mesafe koydu. İçinde aşkını bitirdi. Ne zaman ki Roy'a karşı gerçek bir şeyler hissetti, o zaman Roy'a gitti.
Evet ve bundan da beklemezdim.
Ben de beklemezdim.
Ya bunların bölümün başından beri çatır kütür sürekli sevişmesi lazım.
Ay aynen öyle. İlk girdikleri sahnede biz direkt Onat'la böyle yaptık. Ha, tamam, Netflix seks işini bunlardan yürütecek falan dedik yani.
Heh, geldi. Aynen. Aynen.
Helal olsun. Kız, hoş geldin oğlum. Kız gerçekten yara bandı yapmadı ya bu çocuğu. Ben orada şok oldum abi.
Evet.
Ve çocuk da bu arada kızı annesi yapmadı.
Evet. Aa evet.
O da önemli.
Travmalarını o kadar şey yapmadılar birbirlerinin. Oğlum.
Köpeğe haşhaş verdiniz.
Evet. Bu kadar bitti.
Roy da orada kızı sonuçta annesinden alamadı. Hani annesizliğinden gelen şefkat eksikliğini kızda tamamlamaya çalışmadı.
Evet.
O da çok önemliydi bence. Erdemli davrandılar. Kendi içlerinde hallettiler problemlerini. Öyle birbirlerine gittiler. O yüzden ben toksiklikten sağlıklıya dönen bir ilişki olarak gördüm bunu.
Ya bütün ilişkiler sağlıklıya döndü ya Berlin 2 dışında. Şaka gibi ya.
Ama Onat Bey, ben bir şey belirtmek isterim. Siz bu aldatma konularında birazcık şey davrandınız bu diziyi izlerken.
<coughs> Ne davrandım?
İşte mesela diyor ki kocası da kadına ilgi göstermedi.
<clears throat>
Tabii Berlin'e aşık olacak.
Mesela bak dedim, sonra ne çıktı?
Ne çıktı?
Adamın ailesi varmış.
Doğru.
O yüzden kadının dışarı çıkıp başına eğlenmeye ve başkalarına hoşlanmaya hakkı var.
Hakkı var.
Zaten ilk başta da kimseye şey vermiyor yani.
Hakkı var. Evet, evet, evet doğru.
Pay vermiyor. Sadece eğlenip de devam ediyor.
Tamam, Kamil %20 mırıspısın benim için. Hadi yine yırttım Kamil.
<laughs> Yüzde kaç arasısın? <laughs> Çok iyi.
Son çiftimize hazır mısınız?
Uf.
Damien ve iki kadın. İki kadın bir adam. Damien'ı karısı.
Biri eski karısı ama.
Evet.
Hı.
Damien'ı eski de değil. Resmen legal karı, daha boşanmadılar bile.
Daha boşanma.
Karısı aldatıyor. Ve bu...
Bu nasıl öğreniyor bunu? Çok önemli burası.
Ay evet.
Karısı aldatmıyor.
Evet.
Bütün bölüm boyunca karısını seven, romantik.
Evet. Evet. Paris'te şeyin Eyfel'in önünden görüntülü arıyor. Bak burada diyor öpüşmüştük diyor falan. Ya yiyeceğim.
Her buluşmada, her kutlamada onu arıyor. Bak biz ekiple beraberiz, kutluyoruz. Kimseye bakmıyor.
İşte böyle adamları üzen karıları ben vallahi vallahi var ya.
Belki adam da hak ediyor. Bu kadar sevmeyeceksin belki. Bu kadar sadakat de bir yerden sonra fazla olabilir. Sıkabilir.
Belli ki kadın bir heyecan aramış.
Aynen. Belli bir mesafe lazım.
Ama kadının şeyi nasıldı?
Sahiplen beni. Hı.
Ay böyle bir korktum. Onun şeyi nasıldı? Seni basit biri için asla bırakmazdım. Aşık olduğum için başıma geldi. Yoksa sen benim hayatımın aşkısın. Ben orada mahvoldum ve adam orada ne dedi biliyor musun? Bir aşık olarak seni çok iyi anlıyorum dedi.
Evet. Kadına aşık olduktan sonra dedi çünkü. Çok yani düğüm atmışlar böyle filme.
Ah,
Tam güzel yerde çözülüyor. Orayı çok sevdim.
yani
Çünkü kadından samimi, dürüst bir şey duyması gerekiyordu.
evet.
Aldatıldı, şüpheleniyor. İşte bağlantıları bakıyor. İşte beni havalimanına bırakmıştı ama o gün telefonda başka biri vardı falan. Acaba beni aldattı mı? Bak neredeyse %100 abi ama kadın demeden aldattığını ispatlayamıyorsun. Yani karşı tarafın demesi lazım. Deyince adam rahatladı.
Sonra Damien Bey birden diyor ki aman ya diyor, başka kadın mı kalmadı?
Hı. Sonra içindeki erkek ortaya çıkıyor.
Bak.
Gözlüğü çıkartıyor.
Of.
Gömleği çıkar benim gibi oluyor.
Evet.
Sonra karşı karavandaki kadına yürüyor.
Bak nerede yine? Karavan. Rutin dışı bir şey. Da karavana gidiyor. Ağlıyor. Karısını düşünüp ağlıyor. Sonra bir tane seksi, tam böyle sugar mommy bir kadın geliyor. Elinde böyle bir tane sürahiyle diyor ki limoncello yapmıştım. Sen de içmek istersen öyle bırakıyor. Hop, rutin dışı bir kadın. Damien'ın bu yaşadığı şey one night stand olarak mı yorumlanmalı?
Hı hı.
Yoksa hani eğer orada polisler gelip kaçması gerekmeseydi bunlar sevgili olur muydu?
Çok zor soru. Niye? Kalktılar. Olay bitti. Yatakta kadın. Kadına baktı. Gitti kadını öptü.
Evet.
Şimdi öpmese one night stand.
Evet, aynen öyle.
Gitti öptü ve kadın da böyle yaptı.
Çünkü ben başta şey gibi düşündüm. Hani kadını yara bandı olarak kullanıp egosunu tamir edip hayatına devam edecek.
Hı hı.
Ama öyle olmadı. Çünkü kadın da okey oldu zaten. Kadın zaten şey diyor. Ben üzüldüm senin aldatılmanı diyor. Okey diyor yani. Olabilir diyor yani. Bir eğlenelim diyor.
Ama üzülüp de ilk günde yani gel koynuma demezsin be kadın, sen de ne açmışsın ya.
Evet. Evet, kadın da açmış. Yani birbirlerinin ihtiyaçlarını tamamladılar. Gidecekler zannettim. Ama orada dediğin gibi o sabahki öpücük sanki böyle polisler gelmese bunlar bayağı böyle sevgili olup devam edecekmiş gibi de oldu.
Evet.
O yüzden orada bir içimde de bir ukde kaldı benim. Ama buna bir çift, yani çift midir bu şimdi bilmiyorum yani.
Çifttir be hocam.
Çift midir diyorsun?
Çifttir ya. Çift olacaktır. Çiftlik yolunda.
Çift öyle. Çiftlik yolunda. Çiftlik yolunda da şey gibi oldu.
<laughs> Üreme aşamasında çiftlik yolunda.
Çiftlik yolunda gidiyor. 10 üzerinden 3 diyebilir miyiz?
Aa ben 7 veriyorum. Ne 3'ü?
Ya neydi veriyor? Seksüel tansiyona veremem ben. Bir şey görmem lazım.
Hmm.
Bir duygusal paylaşım görmem lazım.
Herkes çok genç. Bunlar orta yaş olunca farklı oldu.
İade 5 vereyim senin için. Senin gönlün.
Çünkü gençken herkes sevişir. Ama orta yaşken böyle ateşi sevişebilmek yürek ister.
O da doğru ha. Yürek ve başka şeyler de ister. Yani kalp sağlığı, ritim, bir şeyliği falan, kuvveti.
Hap ister hap.
<laughs>
<laughs> İhtiyaç dedin ya. Herkes birbirinin ihtiyacını gideriyor, o kadar doğru ki. Roy'larda birbirinin travmasını ortaya çıkarttılar.
Evet.
Normalde o ilişki olmasaydı o eski travmalarına geri dönmeyeceklerdi ve rahatladılar.
Doğru.
İkisi birbirine ilişki olmasa bile artık o kız başkasıyla bir ilişki kurabilir. Çünkü eski...
Kurabilir. Yani atlattı onu, üstesinden geldi onun sayesinde.
Ha, evet.
Kayla ile Bruce'da da öyle oldu.
Evet.
Bruce'un bağlanmaya ihtiyacı vardı. Keira'nın da artık açılmaya ihtiyacı vardı.
Açılmaya ihtiyacı vardı. Yani illa seçmek zorunda değiller ama şimdi nasıl Sevişebileceğini öğrendi. Nasıl öpüşebileceğini, bir adama nasıl yaklaşabileceğini öğrendi. Çok utanıyordu.
Aslında en toksik çiftimiz de aslında senin dediğin yoldan geçti.
Hı-hı.
Camille kocasıyla aşık olmadığını kabullenip bu oyunun hayatın içinden çıkması gerekiyordu, uyanması gerekiyordu.
Evet. Aynen. Hatta dedi ya orada Berlin'e. Sen yaptın. Berlin dedi ki yok senin zaten kocandan kaçıyordun ve senin başka birine ihtiyacın vardı.
Aynen öyle.
Evliliğini zaten sen sorguluyordun. Benim sayemde sorgulat.
Berlin'in de aşka ihtiyacı vardı. Orada da yine aslında birbirlerini kurtarmış oldular. Damien da yalan bir evliliğin içinden kurtulmuş oldu.
Evet. Niye? Kadın sayesinde.
Herkes kurtuldu.
Kadın olmasaydı bu kadar üstüne gitmeyecekti karısının.
Evet. Acaba Berlin'in aşkla bağlanmasının sebebi bu muydu yani?
Uf, olabilir.
Temamız bu muydu yani? Aşkla birlikte herkes kendinin daha iyi bir versiyonunu yakaladı.
Çok iyi. Aa, çok iyi ya. Bütün takipçilerimize de bu şey olsun, mesaj olsun ya.
Mesaj oldu. Mesela biz de birbirimizden ver.
Evet. Birbirimizi tamamlıyoruz. Birbirimizi keşfediyoruz.
Evet.
Mesela oradaki kız da kendini keşfetti değil mi aşkım?
Evet kocacığım. O zaman Onat Bey.
Hadi kapatalım yavaş yavaş.
İyi inceledik. He, bütün çiftleri bu masaya yatırdık yani.
Çok iyiydi. Aynen. Türkiye'de şu an en çok izlenen ikinci dizi yaptık arkadaşlar Netflix'te.
Eğer bu seriyi sevdiyseniz dizilerdeki couple'ları inceleyin. Şu dizideki couple'lar çok acayip dediğiniz dizileri aşağıya bırakabilirsiniz.
Türk dizilerine de başlayabiliriz aslında.
Onat Bey için zor olacak ama ben yardımcı olurum.
Olsun. Benim sevdiklerimden başladık acaba. Şahsiyet, mahsiyet. Sonra Kızılcık Şerbeti'ne geçeriz.
Alabilir.
Ama Kızıl Goncalar'dan başlayabiliriz. İkimizin de ortak şeyi.
Bölümleri yayınlarlarsa inşallah başlayacağız yani. Kanalımıza abone olmayı unutmasınlar.
Her yere Instagram'ımıza gelebilirsiniz. Kanalımıza gelebilirsiniz. Bireysel instalarımıza gelebilirsiniz.
Bize destek olun.
Bizden istediğiniz herhangi bir konsepti yazabilirsiniz arkaya.
Evet.
Çünkü artık sizin için çeşitlendiriyoruz. Her yerden yapıyoruz. Oyun oynuyoruz. Seçimini yap. Bir değişik sorular soruyoruz.
Mukbang zaten düzenli seviyorsunuz diye düzenli yapıyoruz.
Evet. Mukbang'ı güncel yapıyoruz. Dizilerde yapıyoruz. Çiftlere yapıyoruz.
Seçimini yapa da geri döndük.
Aa evet, o da çok güzel oldu.
Evet. Sizin için uğraşıyoruz. Bize destek olmayı unutmayın lütfen. Bu aileyi büyütelim. Biz birbirimizi çok sevdiğimiz için bu kanal var. Dolayısıyla artık sizi de çok seviyoruz. Öpüyoruz.
Öptük. Muah.